Yukarıdaki verilere göre K kaçtır? C noktasının ordinatının 1 olduğunu görüyoruz. C noktasından AH doğrusuna dik bir doğru çizersek. Burada bakın bir dik üçgen oluştu. Ordinat 1 ise orijin uzaklığı 1 birim. Oluşan dikdörtgenin burası da 1 birim olur. A noktasının apsisi 2 ise OH 2 birim. Bakın burası yine 2 birim oldu. Ordinatı K ise AH K birim. Buraya K eksi 1 kalır. B noktasının apsisi 5 ise burası 5. O halde bakın buraya 3 kaldı. Burada açılarımıza değer verecek olursak bunlara alfa diyelim. Buralara bakın 90 eksi alfa kalır. Dik üçgen olduğu için. AHB de yine dik üçgen. O halde burası 92 eksi alfa. Bu durumda AKC üçgeni ile AHB üçgenlerinin benzer üçgenler olduğunu görüyoruz. Eş açıların gördüğü kenarların oranı birbirine eşit. Alfanın karşısı AKC üçgenindeki alfanın karşısı diğer üçgende 3. AKC üçgeninde 90 eksi alfanın karşısı K eksi 1 iken diğer üçgende 90 eksi alfanın karşısı K birim. O halde içler dışlar çarpımı yaparsak 3K eksi 3 eşittir 2K. K buradan 3'e eşit. Cevap C seçeneği. A noktası y eksi x eşit 0 doğrusu üzerinde ise doğrunun denklemini sağlar. Y eşit x doğrusu bakın bu. A noktasının apsisine A dersek doğru denklemde yerine yazalım. Doğru üzerinde ise o halde ordinat da A olur. A noktasının doğruya uzaklığı 2 kök 2 birimmiş. 2 kök 2 eşittir. Noktadan doğruya uzaklığı bulmak için noktayı yerine yazarız. Doğru denklemde x yerine A, y yerine de A yazdık bakın. X ve y yerine A yazdık. Artı 2 bölü kök içerisinde x ve y'nin katsayılarının kareleri toplamı. X ve y'nin katsayıları 1. 1'in karesi artı 1'in karesi. Buradan 2a artı 2 eşittir. Paydamız kök 2 oldu. 2 kök 2 ile çarparsak burası 4. Mutlak değerli bir ifade karşının hem pozitifine hem de bakın negatifine eşitleriz. Buradan 2a 2 olurken a1. Buradan ise 2a eksi 6 olurken a eksi 3 olur. Bizden ise toplamları isteniyor. Eksi 3 artı 1'den toplamları eksi 2, cevap A seçeneği. Verilen doğrumuz y ekseninde paralel bir doğruyu göstermektedir. Y ekseninde paralel ise x'e dik. X eksenine dik olup x'i k'da kesen doğrunun ismi x eşit k'dır. Bu durumda y'yi yok ederiz. Bakın buranın 0 eşit olması gerekir. 1 eksi 2m 0 ise 2m 1, m buradan 1 bölü 2. M yerine 1 bölü 2 yazarsak doğru denklemde 1 bölü 2 eksi 1x artı 1 bölü 2 yazdığımızda bakın y 0 oldu. Artı eksi 4 eşittir 0. Buradan eksi 1 bölü 2 x 4. İçler dışarı çarpımı yapılırsa x eşit eksi 8 doğrusu. Cevap C seçeneği.
Şekilde M noktası dairenin merkezi, T ise teğet nokta. Merkezden teğete indiğimizde dik oluyordu. O halde T noktasına inelim. Burası 90 derece olur. Doğrumuzun eğimi kök 3. Bakın y yalnızken x'in katsayısı eğim. Eğim açısının tanjantıydı. Tanjantı kök 3 olan açımız 60 derece. Eğim açısı 60. Burada TO'nun bakın x ekseniyle yaptığı bu açı eğim açısı olup burası 60 derece. Eksenler dik olduğu için burası 90 ise 60 çıkarttığımızda bakın buraya 30 kalır. Dikkat edilirse burada 30 60 90 üçgen oluştu. 60'ın karşısı OT 3 kök 3 ise 30'un karşısını bulmak için 60'ın karşısındaki kenarı kök 3'e böleriz. 30'un karşısı 3'tür. Dikkat edilirse MT yarıçap. O halde dairenin alanı pi r kare formülünden pi çarpı 3'ün karesi 9 pi eşit, cevap D seçeneği. Sorumuzun çözümü için ABCD paralel kenarını oluşturalım. Burada A köşesi 1,2, B noktası 8,2, C noktası 10,5 ve D noktası x virgül y. Burada karşılıklı köşelerin apsisleri toplamı kendi arasında eşit. A ve C'nin apsisleri toplamı eşittir. B ve D'nin apsisleri toplamı 8 artı x 11 ise x buradan 3. Aynı şekilde karşılıklı köşelerin ordinatlar toplamı da eşit. A ve C'nin ordinatlar toplamı 2 artı 5 eşittir. D ve B'nin ordinatlar toplamı 2 artı Y ise Y de buradan 5 olur. D noktası 3'e 5. Bizden ise orijin uzaklığı isteniyor. Orijinde bakın 0'a 0. İki nokta arası uzaklıkta bu iki noktanın apsisleri farkının karesiyle ordinatlar farkının karesi bize uzaklığın karesini verecektir. Buradan x kare 34, x kök 34'tür. Cevap C seçeneği. Sorumuzda P noktasına dönme, öteleme, dönüşümü uygulanıyor. Öncelikle bakın dönme işlemini yaparız. 90 derece saatin ters yönünde döndüreceğiz. Bunun için analitik düzlemimizi çizelim. P noktasının apsisi eksi 1, ordinatı 2. Burası bakın P noktası olmak üzere. Orijin etrafında pozitif yönde saatin ters yönünde 90 derece döndürülecek. O halde orijine birleştirirsek bakın 90 derece döndürdüğümüzde yaklaşık olarak 3. bölgeye gelecektir. Burası P üssü noktası. Dönme merkezinin uzaklık değişmeyeceğinden bunlar eşit. P üssü noktasından y eksenine dikme inersek buradaki bakın açılarımızı yazalım. A diyelim. Buraya B dersek A artı B 90 ise tekrar buraya A. Burası da tekrar B derece olup bu üçgenler benzer. 90'ların karşısına baktığımızda 90'ların karşısı eşitse benzerlik oranı 1 olacağından bu üçgenler eşittir. O halde eş açıların gördüğü kenarlar eşit. A'nın karşısı 2 birimse A'nın karşısı burası 2 birim. B'nin karşısı 1 birimse B'nin karşısı burası 1 birim. Dönme işlemi uygulandığında oluşan P üssü noktasının apsisi eksi 2 olurken ordinatı eksi 1 oldu. Daha sonra bakın öteleme işlemi uygulanacak.
Apsisine 3, ordinatına da bakın eksi 2 ekleyeceğiz. Bu durumda elde edilen nokta eksi 2 artı 3'ten apsisi 1. Ordinat eksi 1, eksi 2 daha ordinatımız da eksi 3'tür. 1 eksi 3 noktası cevap B seçeneği. Sorumuzda A noktasının ordinatı isteniyor. B noktasının koordinatları 3'e 4. B noktasında x eksenine dik bir doğru çizersek. Buraya bakın h dersek. OH apsisi 3 ise burası 3 birim. Yükseklikte ordinattır. Burası 4 birim oldu. HC'ye A birim dersek OD ve OC birbirine eşit. Bakın burası A artı 3 oldu. DBC dik üçgenine baktığımızda dikten dikinin de Öklit bağıntısından BH'ın karesi eşittir HC A çarpı DH yani A artı 6. Buradan A da 2 eşittir. Burası bakın 2 birim. Eksenler birbirine dik. Bizden ise A noktasının ordinatı isteniyor. Buraya biz K dersek. Bu durumda OA ile BH'ın birbirine paralel olduğunu görüyoruz. Temel benzerlik teoreminden CH'ın CO'ya oranı yani 2 bölü 5 eşittir tabanlar oranı BH 4 bölü OA yani K. Burada içler dışlar çarpımı yapıldığında 2K 20, K buradan 10. K 10 birimse A'nın ordinatı da 10'dur. Cevap A seçeneği. Doğrusunun eksenlerle arasında kalan kısmı y ekseni etrafında 360 derece döndürülürse oluşan cismin hacmi isteniyor bizden. Öncelikle x ve y eksenlerini çizelim. Doğrumuzun grafiğini çizelim. X yerine 0 yazarsak y kesi noktayı buluruz. X'e 0 yazdığımızda y 4. Daha sonra y yerine 0 yazarsak bakın x'i kesi noktayı buluruz. X bölü 6 birden x de 6 olur. Bu doğrumuz y eksenini 4'te, x eksenini 6'da kesiyor. Bakın bu şekilde bir doğru. Y'yi 4'te, x'i 6'da kesiyor. Doğrunun eksenlerle arasında kalan alanı burası. Yani bir dik üçgen. Bu dik üçgeni bakın y ekseni etrafında döndüreceğiz. Dik üçgeni bir dik kenar etrafında döndürdüğümüzde burada bir koni oluşur. Burası bir koni olur. Burası bakın yarıçap oldu 6 birim. Burası da yüksekliği oldu. Yüksekliği de 4 birim. Koninin hacmi taban alanı çarpı yükseklik bölü 3'tü. Pi çarpı R 6'nın karesi. Yükseklik bakın 4 bölü 3'ten. Hacmi 48 pi'ye eşit. Cevap C seçeneği. Şekilde M noktası dairenin merkezi, K ve L teğet noktalar. Merkezden teğet noktalara inince dik oluyordu. O halde M'den bakın merkezden K ve L noktalarına çizersek buralar 90 derece olur. Bir noktadan çembere çizilen teğetler eşitti. K ve L teğet ise OK, OL eşit. Doğrumuza baktığımızda eğimi kök 3. Eğim eğim açısının tanjantıydı. Tanjantı kök 3 olan açı 60 derecedir. Eğim açısı bakın KOL açısı burası 60 derece.
Bu durumda OKL üçgenine bakarsak tepe açısı 60, ikizkenarsa taban açıları da bakın eşit olacağından bu açılarda 60'ar derece olup OKL bir eşkenar üçgendir. 6 ise bakın buralarda 6'şer olur. Burada O noktasından çembere teğetler çizilmişti. Teğetlerin kesiştiği noktadan O'dan çemberin merkezine birleştirirsek OM açıortay. 60 ise bu açılarımız 30'ar. Bu durumda OKM 30 60 90 üçgen oldu. Burası da bakın 60. 60'ın karşısı 6 ise 30'un karşısını bulmak için kök 3'e böleriz. Kök 3'e böldüğümüzde 30'un karşısı MK uzunluğu 2 kök 3. MK dikkat edilirse çemberin yarıçapı. Bizden ise alan isteniyor. Alan pi r kareydir. R'si 2 kök 3 ise karesinden alan 12 pi eşit. Cevap E seçeneği. Sorumuzda taralı bölgenin alanı isteniyor. O noktası merkez, A noktası çember Y üzerinde ise çemberin yarıçapı 6. Çemberin yarıçapı 6 ise bakın bunlar da yarıçapı olup 6 birim olur. Y eşit X doğrusu açıortay doğrusuydu. O halde bakın buralar 45'er derece açıortay doğrusu olduğu için. Diğer doğrumuza baktığımızda eğimin kök 3 bölü 3 olduğunu görüyoruz. Eğim kök 3 bölü 3 ise eğim eğim açısının tanjantıyla bulunuyordu. O halde tanjantı kök 3 bölü 3 olan açımız 30 derecedir. Eğim açısı bakın burası 30 derece. 45'ten 30 çıkarırsak o halde taralı bölgenin merkez açısı 15 derece olur. Daire diliminin alanı merkez açısı 15 ise 15 bölü 360 çarpı pi r kare formülü bulunur. R ise bakın 6. 6'nın karesi. 6'nın karesi 36. Sadeleştirirsek 360 ise burası 10. 15 bölü 10. 5 ile sadeleştirilirse alan 3 pi bölü 2'dir. Cevap D seçeneği. Sorumuzda iki tane eşitsizlik denklemi verilmiş. Bu eşitsizlik bölgesini bulalım. Öncelikle y eşit x artı 3 doğrusuna bakarsak y'nin x artı 3'ten büyük olduğunu görüyoruz. Y büyükse doğrunun yukarı bakan tarafını tararız. Bakın eşitsizlik bölgesi doğrunun yukarı bakan tarafı. Diğer doğrumuza bakalım. 2x artı 3y eksi 18 eşit 0. Baktığımızda 2x artı 3y, y'ye dikkat edersek bakın y'nin yine küçük eşit olduğunu görüyoruz. Y küçük eşitse bu doğrunun aşağı bakan tarafı eşitsizlik bölgesidir. Aşağı bakan tarafını tararız. Bu durumda iki eşitsizlik bölgesinin kesiştiği bölge bizden istenen eşitsizlik bölgesidir. İkisinin kesiştiği bölgeye baktığımızda A3 noktasını görüyoruz. Cevap C seçeneği.